Diyor. Babamı diyor ben diyor götüreceğim diyor savcılığa diyor. Diyor. Eşim bunu kulaklarından duydu. Gece kalkmış kıyıma baktım kıyı yok. Eşim karanlık odada oturmuş bu yeşil gözlerinden böyle ağlıyor. Ben dayanamıyorum. Bana lütfen yardımcı olun. Bizim can güvenliğimiz yok. Rüyalarına giriyor, bağırıp kalkıyor. Oğlan mı geldi beni mi öldürecek diye. Seni mi öldürecek diye çığırıp kalkıyor. Böyle evlat olur mu? Bunun annesi hastaymış. Dört hasta yatmış yirmi yedi sene. Buna bakmış. Doktorlara götürmüş. Dört çocuğu büyütmüş. Sokaklarda kalmasınlar, reziller olmasın diye. Delik pabucuna diyor. Ayağımda çorabım yok kana ben çalıştım ettim bunları diye. Benim eşim böyle hüngür hüngür ağlıyor.